Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Hemen. Evet, bölümlerimiz açık. Hemen en zor bölümlerden birini açalım. Bakalım geçebilecek miyiz? Aa! <laughs> Bir yıldız eksik kaldı. Reklam çıktı. Evet. Hop. Evet, birden başlayalım. Geçelim. Tamam. Evet, karakterimiz Üzüm ile birinci bölümü oynuyoruz. Hmm. Evet, zıpla zıpla. Hop. Birinci bölüm geçtik. İkideyiz. Hemen şöyle. Acaba şöyle denesem olur mu? Evet. <laughs> Yeni taktik. Böyle yapmaya gerek yok artık. Bunun yerine böyle yapabiliriz. Hop. Öl kare. Almıyor. Heh, aldı. Yıldız. Hop. Vaça. Allah. Evet, taşımızı alalım. Gelemedi. Hızlıca ittirirsek belki gelir. Evet, geldi. Getirdik. Hemen üstünden. Evet. Hmm. Aa, başarının kilidini açtık. Koşarak yıldıza zıp zıplaymış. Hop. Zıplayamadık.
Şimdi zıpladık. Ve geçelim. Gene reklam geldi. Şunu şuraya alalım. Tamam. Heh, kapat tuşu varmış zaten. Seviye dörde gelmişiz. Başka oyunlar da oynayacağız. Red Ball yeterli mi bu kadar? Dur, bu bölümü de geçelim. Ondan sonra başka oyunlarımızdan birine geçeriz. Tamam. Bu geri geliyordu değil mi? Gelmiyordu. Tamam o zaman. <laughs> Zaten buraya geçene kadar beş dakika olur mu? Bilmiyorum. Biraz ittir. Son anda attım arkadaşlar. Kareyi alalım. Kareyi alalım. Hop hop. Hepsini birlikte ittiriyoruz. Hadi. Aha. Bay bay kare. Başarının kilidi açıldı. Tuzak çukuru. beş yüz X P. Hop, yıldız alamadık. Geri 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 geri. İleri marş. Hoppa. Evet, burası da biraz zor bölüm. De. Biz buraya geçelim, şey yapacağız diyorduk. Geçtik mi? <laughs> Buraya da geçelim. Evet. Geçtik. Bu sefer unutmayacağım. Şöyle. Evet. Ben bir yer hazırladım. Oraya göre oynayacağız. Evet. Red Ball'dan sonra eFootball geliyor. Oynayacağımız oyunlar bunlar. E-Futbol'a girelim. Bir maç atıp çıkacağız arkadaşlar. Hemen girsin. Telefon ters dönmüş. Heh. İnşallah oyunun seslerini falan da duymuşsunuzdur. Hop. Hop. Basalım.
Açıl ulan. Evet, açıldı. Aldık. Burayı alalım. Kapat. Bakalım. Giriş bonusu on bin G P alalım. Giriş bonusu beceri antrenmanı programı çarpı bir alalım. Çıkalım. Ödüllerimizi de alacağız. Kadroyu göstereceğim. Maça gireceğiz. Sonra çıkıp e, sırada ne varsa o oyunu oynayacağız. Şöyle atalım. Kesin yakalayamayacak. Evet. Penaltı vuruşu gol oldu. Ver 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 ver. Tamam. Buralara ben çok bakmıyorum. Ama şimdi bakacağım. Ha, buraymış. Daha az önce aldık. Tümünü al dedim arkadaşlar, okumadan direkt. Görevleri alalım. Tümünü al. Tamam. Başka yerde var mı? Yok. Daha alacağımız bir şey var mı? Yok gibi duruyor. Artık kadroyu göstereyim. Evet. Kadrom böyle. Kalecim seksen dokuz. Stoper seksen yedi. Gördüğünüz gibi. Sağ kanatım Ronaldo. doksan iki. Messi var. Mbappe, Haaland, Neymar. Arkadaşlar bu Neymar. Oh, bakın. Neymar J R doksan ikilik. Bir tane daha Neymar var. Bu değil. Ha şu. Bakalım nerede o? Bak burada bir tane Messi var. Peki bu seksen altılık ya. doksan altı sandım arkadaşlar. Tamam, kalsın orada o. Bakalım başka güzel ne var burada. Onu bulmam lazım. Diğeri nerede? Diğer mi? Diğer Neymar yok. Şurada olabilir mi? Neyse. Evet. Kolektif güç iki bin dört yüz doksan sekiz. Galatasaray S K. Galatasaraylı olduğum için Galatasaray'ı seçtim.
Bakalım manajere. Top çevirme oyunu seksen. Uzun topla kontra altmış iki, uzun top otuz bir. Hızlı kontra kontra tak elli beş, açıkta yetmiş beş. Artık maça girebiliriz sanırım, değil mi? Evet, girelim. Turnuva olmayalım. Etkinlik oynayalım. Etkinlik Y Z'ye karşı. Ee, Spanish kulübe mi girelim? Bakayım. Aha, Turkish Clubs. Turkish, Turkish, Turkish. Aa, iki gün kalmış. Arkadaşlar e, bir maç atıp çıkacağız dedim de bir daha, daha fazla oynayabilirim. Turkish kulüp buldum. İki gün sonra da giriyormuş. Gidiyormuş yani. O yüzden hemen gidiyorum. Galatasaray'a karşı ne geliyor? Gene Galatasaray geldi. Evet. Dünyanın en iyi takımına karşı dünyanın en iyi takımı. <laughs> Oyun çok akıllı. Bari bir Fenerbahçe, Beşiktaş falan verseydi onları yenseydim. Onları yeneydim zaten o ma- öyle maç yenmiş olurdum. Galatasaray karşı Galatasaray ne ya? Ha, kadro farklı ama. Acaba Osimhen'i aldılar mı? Osimhen gerçek takım olarak Galatasaray'da da karşı takımdaki Galatasaray'da var mı? Acaba? Gol bir sıfır. Konuşurken gol attım. altıncı dakikaya girerken beş elli sekiz. Ama altı yazıyor. Alalım topu. Arkadaşlar ikinci gole merhaba deyin. <laughs> Oha, olmadı ya. Neyse, bir şey olmaz. Fernando Muslera. Keşke benim kalecim de Fernando Muslera olsaydı da olamıyor maalesef. Evet, ikinci gole şimdi merhaba diyelim. Evet, başlayın bakalım. Üçüncü gole merhaba diyebilir miyiz? Bence deriz. Dedik bile. İnşallah sesim geliyordur ya.
Hiç uzun video atmıyordum. Ama artık atacağım. kırk bir abone olmuşuz. kırk birinci aboneye çok teşekkür ediyorum. Ve niye acaba başta otuz sekiz yapmıştınız? İki abonem çıkmıştı. Çok üzüldüm. Ama şimdi onlar geri geldi ve artı bir aldım. Evet, teşekkürler. Arkadaşlar beni elli abone yapınca size canlı yayın açayım. Tabi yüzümüz gözükmüyorsa inşallah. Gözükmeden oluyor herhalde. Aynen oluyor. Evet oluyor. Ama herhalde ayarlamam lazım. Saat kaçta açalım? Yorumlara yazın. Siz okuldan gelince bir saat belirleyelim. Açalım o zaman. Ama elli abone olunca elli abone olmadan açamıyoruz. YouTube izin vermiyor maalesef. YouTube'dan değil başka bir yerden açılıyorsa söyleyin de oradan açak hemen. Yay, beş sıfır yaptım. Bakalım on sekizinci dakikaya girmişiz. İyi. Piu. altıya hoş geldin. Evet, <laughs> gol. Oo. İnşallah ekranın tamamını görür, görürsünüz. Önceki videolar gibi olmaz. Başka bir şey kullanıyorum da. Hoppa. Aha direkt ya. Hayır ya. Hayır. Ih. Sü. Ni. Aa, Mauro Icardi. Ver bakayım. Gene aldı. Ne? Sü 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 süt. Bam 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 bam. Hop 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 hop. Ba. Gol atamadık. <laughs> Aha, biz kullanıyoruz. Lionel Messi. Bakalım bir hangisi de en iyisi. Zaten direkt seçmiş en iyisini. Atalım. Ya. Hop hop. Hop. yedi sıfır. Ronaldo'nun sayısı yedi. İngilizce. Seven. I'm seven. You <clears throat> zero. Zero. Barış Yılmaz. Alper'i nerede bunun? Aha, Gabriel Sara'yı almışlar. Gabriel Sara yazıyordu. Gören var mı? Hadi. Hmm, gol. sekiz mi olduk? Sanırım evet, sekiz olduk. I made you zero. Evet, birazdan devre arasına gireceğiz. Oy, o nasıl gol? Hem de kırk altı artı üçte. Jonathan David. David. Ben Ronaldo doksan ikilik, Messi doksan beşlik. Keşke Ronaldo doksan beşlik, Messi doksan ikilik olsaydı. Çünkü ben Ronaldo'cuyum. O sırada bu videoyu gören Messi. Aha, dokuz olmuşum. I'm nine you zero. Yani zero.
Aha, devre arasına girdik. Şuralara bakalım. Topa sahip olma. Ben elli iki, adam kırk sekiz. Şutlar benim on dört, adamın sıfır. Kaleyi bulan şut benim dokuz, adamın sıfır. Fauller sıfır sıfır. Offside onun sıfır, benim sıfır. Köşe vuruşları benim bir, onun sıfır. Serbest vuruşlar onun sıfır, benim onun sıfır, benim sıfır. Paslar onun yirmi beş, benim yirmi iki. Başarılı pas onun yirmi bir, benim on altı. Ortalar sıfır sıfır. Top kesme bir, adamın üç, benim dört. Top çalmalar adamın bir, benim on bir. Kurtarış sıfır sıfır. Benim attığım golü adam hiçbirisini tutamadı. Adam zaten benim kaleye yaklaşmadı. O yüzden sıfır sıfır. Evet, kalelerin yerleri değişti. Hop. Atamadım, gitti. Neymar. Lionel Messi, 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 Messi. Hop bam, hop bam, hop bam. Hop bam, hop bam, hop bam. Acaba yürümeden sadece paslaşarak gol atabilir miyiz? Hop bam, hop bam, hop bam. Olmadı ya. Keşke biraz daha sert atsaydım. <clears throat> Abi ben mi kullanıyorum? Hop. İyi. Lan. Ha tamam, şimdi aldım. onuncu golümüzü attık. I'm ten you zero. Yes. Acaba on, acaba on birleri göreceğiz mi? Bence görürüz. Daha elli yedinci dakikada değil miyiz? Hop. Kaleler değişmişti değil mi? Evet. on biri de gördük. I'm eleven, you zero. on iki bilmiyorum. fifteen on beşti. fourteen on dörttü. on üç ne? <laughs> Hatırlamadım. on iki ile on iki İngilizce söylemeyeceğim. Offside mı? Evet, offside. Ama adamlar kullanıyor. Var mı?
Out da olabilir. Bam. Hop hop hop. Hop. Atamadı. Hop. Ba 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 ba. Hmm. Aha, Galatasaray'da Netflix'ten mesaj geldi. Hani şu kanallar var ya WhatsApp'ta, oradan. Ben Direktman dışarıya taç kullanıyoruz. Şuraya atak da. yetmiş beşinci dakikadayız artık, gol olur mu hiç bilmiyorum. Ya oğlum. Böyle olmaz ama. Aha. Rome. Ni. Birazdan taç olabilir ama olmadı. Hop. Şuradan ve bam. <laughs> seksen üçüncü dakikaya girdik. Artık gol girmez ya. Da bir adımla mı offside? Nasıl ya? Bir adım ile offside mı olur? Hadi ya. Aha, gol gidebilir. Big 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 big. on iki ile on üç oldu. Vıy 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 vıy. on dört görür müyüz? on dört görür müyüz? Hoca artık kaç veriyorsun? Aha altı. Göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Hop. Lan. Bu direkten ne istiyorum ben ya? Karşımdaki acaba bot mu? Bence bot. Gerçek adam çünkü on dört gol yemez. Evet, artık İngilizceyi anladı. fourteen. I'm fourteen. You zero. Zero. <laughs> Eskiden çok kötü oyuncular veya botlar geliyordu. yirmiye sıfır yeniyordum. Şimdi botlar gelmiyor ama. Bir tane daha gol girer mi? Yeah. Maç bitti. Maç bitti. Maç bitti. Maç bitti. on dört sıfır yendim. Oh yeah. Buraları ben okumuyorum. Kendiniz durdurup okursunuz. on dört sıfır. Yeah. Bunlara yükseltme geliyor. Bana ne? Seviye atlandı. Okey. Ver bakayım. Etkinlik puanları alındı. yüz sonraki ödüle üç yüz altmış puan var. Turkish Clubs. Tamam, Galatasaray versus Galatasaray'ı ben yendim. Evet, bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar bu videoyu kapatacağım. Maalesef. Ama yakın zamanda o diğer oyunları da oynayacağım. Ee, bye bye.